Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte slime yapacağız. Başarılı mı yoksa başarısız mı oluyor bilmiyorum ama yine de deneyeceğiz. Önce şampuan koyuyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi birazcık bulaşık deterjanı. Karıştır. Şimdi birazcık şeker. Karıştıralım. Şimdi buzdolabında 20 dakika bekleteceğim. Sonuçla birlikte geleceğim birazdan. Bu arada bekletecekseniz kapağı kapalı bekletmeniz gerekiyor. Aynı zamanda da yaparken kapalı kap kullanmanız lazım. Ben oraya çekmemişim ama olsun. Yine de bilgi verdim. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını açacağım. Olmuş galiba. Evet arkadaşlar, olmamış. Bakar mısınız? Fake yedik maalesef. Bay bay.